Bir zamanlar Ayvalık'ın en zengin iki kişisinin burada, tabii Osmanlı Rum döneminden Ortodoks vatandaşlar, buradan ta denize kadar uzanan büyük bir tuzlası varmış. Deniz tuzlası. Tuzla'nın görüyorsunuz izlerini. Şu anda bu alan beyaz beyaz gördüğünüz flamingolar kuşlar için koruma alanı olarak tescilli. Bir de şöyle bir bilgi var ki bin dokuz yüz yirmi ile otuz yılları arasında buraya gelen gezginler e, bu Tuzla'ya kadar gelmişler ve bu körfezden, bu körfezden denize bir kanalla bir kanalla buranın, yani Badavut tarafı ve Sarımsaklı'nın arkamda kalan kuzey kısmı tarafı tamamen ayrı bir ada şeklindeymiş. Ve bu adanın ismi de var. Kayıtlarda Eşek Adası olarak geçiyor. Fransız gezgin var. O Guffor. Guffor, yanlış telaffuz edebilirim. İşte eşek anlamına geliyor. O dönemde buranın kayıtlarda da var Eşek Adası. Hatta Eğribucak burnu tarafında vakıf arazilerinde adının Eşek Adası Korusu, Eğribucak Korusu isimleriyle bu alan Osmanlı kayıtlarında da geçiyor. Evet. Tabi zaman içerisinde bu deniz tuzlası işlenmeyince bu şekilde doğal olarak taşınan toprak alüvyonlarla doluyor ve bir bütün oluşturuyor. Evet. Tuzla'nın hemen arkasındaki tepe Pirenli Tepe deniyor. Oradaki çıplak alanlarda geçmiş yıllarda da ufak bir yangın olmuştu. Hemen onun arkasındaki tepe Tepecik Tepe olarak geçiyor. Pirenli'nin hemen arkasında görülen yine Tuzla gibi bir alan var. Biliyorsunuz orası yaz aylarında kuruyor ve havaalanı olarak. Kışın göl, Küçükköy Gölü olarak adlandırılıyor.
Bu alanı tepeden göremiyorsunuz. Burada bir kayalık alan var. Bulunmuş olduğu. Hemen yangın kulesine çıkan noktada, noktaya yakın kayalık alan var. Bir on on beş metre yürüyüp bu kayalık alandan nefis manzarayı izleyebilirsiniz. Flamingolar da rahatsız edilmediği sürece alanda bulunuyor, görüyorsunuz.